Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen başka bir soruyu çözelim. Bir kenarı A olan karenin köşegeni A kök 2'dir vermiş. O halde hemen bu bilgiyi kullanayım. Bir kenarı A ise A kök 2 oluyor. O zaman bir kenarı 16 olan buradaki karenin köşegeni 16, 16 olursa şurası 16 olursa köşegeni 16 kök 2 olacak. Köşegen yarıya ayrılmışsa 8 kök 2 olur. Köşegenin yarısı 8 kök 2. Burası da 8 kök 2. O halde bu şekilde kareleri gördüğünüz gibi kareyi parçalara ayırıp buraya getirmiş. 8 kök 2 şu yeşil kısım. Şu yeşil kısım 8 kök 2. Şurası da 8 kök 2. O halde şu kısımda zaten 16. Şuradan diktir. Şu uzunluk kaç olur? Arkadaşlar ikizkenar üçgendir gördüğünüz gibi burası. İkizkenar bir dik üçgendir. O halde burası 45'tir. Buralar 45 ise şuralar 8 kök 2 ise biz hemen şuralara 8'e 8 diyebiliriz. 8'e 8 burası zaten 8 kök 2 gördüğünüz gibi. Hemen burayı bir temizleyeyim. Bulduğumuz neymiş? Ha, şurası 8'dir arkadaşlar. Burası 8 ise bizde şu uzunluğu bir de sormuş. Şu kısmı alacağız. Bu kısım nedir arkadaşlar? Bakıyorum. Şu kısım yine köşegen. Bak görüyor musunuz? Köşegenin yarısıdır burası. Yani şu kahverengi karenin bir kenarıyla şu üçgenin şu kısım uzunluğu ikisinin toplamı yine köşegenin yarısı olmuş oluyor. Şu kısımda 8 kök 2 olmuş oluyor. O halde 8 kök 2 ile 8'i toplayın demiş. 8 kök 2 ile 8'i toplayalım. O zaman cevabı bulacağız. 8 artı 8 kök 2. 8 kök 2 demek 8 içeri giderse 64 çarpı 2'den 128 olur. 128 kök içinde artı 8. 8 artı kök 128. 11'e yakın bir sayıdır bu. 11, 121 oluyor. 11 ile 144 de 12'dir. O zaman 11 virgül bir şey çıkacak. 11 virgül kaç olduğunu söyleyelim. Hadi x olsun. Yaklaşık değeri o kadar önemli değil. 8 artı 11 virgül bir sayı. Yani topladığın zaman 19 virgül x gibi bir sayı olur. 19 virgül x nedir? 19 ile 20 arasındadır. Evet. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı herhalde. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Evet. Burada da okulun Atatürk köşesi verilmiş arkadaşlar. Alanları iki tane eş, Gençliğe Hitabe İstiklal Marşı'nın çerçeveleri eştir ve alanı 2000'dir. Alanı 2000 ise şuralar 2000 olduğunda, burası da 2000 olduğunda, şurası da 2200'müş. Bunlar verilmiş. Ve kısa kenarları eşit. Burası A, burası A, burası da A. Şu kısım B olsa, burası B olsa, şu kısım da X olsun. Şurası da B. A çarpı B 2000'dir. A çarpı B 2000 ise burada da B artı X var. B artı X çarpı A. Cebirsel ifade sorusu oldu. B artı X'i A ile çarpın. 2200 çıkacak. Yani AB artı AX ne oldu? 2200. Şimdi burada 2200'de AB çarpımını da 2000 söylemiştik. Burası 2000 ise şurası sadece 200 olmuş oldu. A çarpı X 200'müş. A ile X'in çarpımı 200. A çarpı X 200. Bir de arkadaşlar biz şunu biliyoruz. 2000'i bölen bir sayı olacak A sayısı ve B sayısı. 2000'i bölen hangi sayı mesela var? 40 ve 50 sayısı. 40 ve 50'nin çarpımı 200 olur, değil mi? 50'ye 40 da alabilirsin ama 50'ye 40 aldığın zaman tabandaki kenar daha kısa olmuş olmayacak. Onun için 40 almadım. 50 almadım, 40 aldım. Şimdi bu uzunluğu 50 aldığım zaman 50 ile kaçın çarpımı 200'dür? Bakalım A çarpı X, pardon. A çarpı X, A'yı 40 almıştık. 40 ile X'in çarpımı 200. O zaman X 5 olmuş olacak. Zaten bizden de X'i istiyordu. X kaçtı diyordu. Sıradaki sorumuz yine güzel bir kareköklü sayılar sorusu. Sayı doğrusu verilmiş. Sayı doğrusunu uzattığınız zaman sıfırın nerede olduğunu tahmin edebilirsiniz. Ama sıfırla işimiz yok. Şuralarda bir yerde sıfır var. Şu uzunluğun tamamı gördüğünüz gibi 27'den 6, eksi 27 ile eksi 6 arasındaki uzaklık 21'dir bu uzaklık. Şu iki uzaklığı çıkarırsanız geriye kalan uzaklık DE uzunluğu olur. DE uzunluğu istiyordu bizden.
DE uzunluğunu hemen hesaplayalım. Ne yapacağız? 21'den kimi çıkaracağız? 3 kök 5 ve 2 kök 5'i çıkaracağız. Yani 5 kök 5 çıkaracağız. 5 kök 5 demek 5'i içeri al. Kök içinde 125. Kök içinde 125 arkadaşlar yaklaşık yani 121 ile 144 arasında yine 11 virgül kaç olur? 121'e çok yakın bir şey. 11,2 gibi bir şey olsun. 21'den 11,2 çıkarırsanız ne olur? 9,8 gibi bir şey olur. 9,8 gibi bir sayı da nedir? 9 ile 10 arasındadır. Var mı sorulacak bir soru? Anlaşılmayan bir şey var mı? O zaman videomuzun çözümü bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.